Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Tunç. Bugün size bir canlı yayın haberi vermek için karşınızdayım. Bugün saat 11'i 3 geçiyor şu an. 11'i 5 geçe gibi 2 dakika 3 dakika sonra yayın açacağım. Eğer bu videoyu Facebook sayfasında ve YouTube'da gördüyseniz gelin. West'te solo queue atacağım. Bronze 3 feedleme keyif. Tabi Twitch'te de yazıyor. Aynen, feedleme keyif bildiğiniz. Ve 9 Haziran bugün. Yarın 10 Haziran'da da TR'de çar aldım Ata'dan. Eğer onun bana açılırsa bir bakarız tabi ona da. PvP atacağım çünkü 30 level değil. Her neyse arkadaşlar, yarın, bugün şimdi açtım. Yarın da kaçta olsun? 12.30 1 gibi sizle buluşacağım sabah öğlen. Yayın tabi 2-3 saat sürecek diyelim ve noktaya koyalım arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize, hepinize. Yayınlarıma bekliyorum. Link aşağıda olacak. Description kısmında. Tekrar tekrar teşekkürler. Hepinizi bekliyorum. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.